Bu soru önemliydi hocam. Bir, dur iki soru var. Onları konuşacağız. Çocukları uyutamıyorsanız eğer, uyutmak için, sağlıklı uykuya dalmaları için ne öneriyorsunuz diye soracağım. İkincisi de mide ameliyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ama cevabı şimdiler var. İzleyicilerimiz sordu. Cevaplarını tek tek rica ediyoruz sizden. Buyurun ilk sorumuz.
Merhaba Canan Hocam, bir soru soracağım. Çocuklarım sürekli test yapıyor. Zihinlerinin açılması için ne yedirebilirim?
Cevabı şimdi.
Başını biraz kaçırır gibi olduk. Lütfen tekrar, tekrar verelim. Hocam net duysun. Tekrar verelim.
Merhaba Canan Hocam, bir soru soracağım. Çocuklarım sürekli test yapıyor. Zihinlerinin açılması için ne yedirebilirim?
Cevabı şimdi.
Tamam.
Evet hocam buyurun.
Şimdi çocukların tabii test çocukları hepsi. Onun için zihinlerinin çok iyi çalışması lazım. Bir kere ceviz beyni çalıştırıyor. Şeker beyni mahvediyor. Bir dilim ekmek dahi beyni bozuyor. Bu bilimsel olarak gösterildi. Çocuklarımıza bir de şekerli içecek vermeyeceğiz. Şekerli, gazlı içecek vermeyeceğiz. Çocukların beynini en çok ne açıyor? Test yapan çocukların. Sütlü kahve verin efendim. Yani biz çocukken bayağı süte Türk kahvesi karıştırılırdı. Biz içerdik. Bu çocuklara verilirdi. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabilirsiniz. Çünkü Türk kahvesi bütün oksidanlar içinde, antioksidanlar içinde en güçlü olan antioksidanı ihtiva eder. Çok önemli bir çekirdektir. Bunun öğütülüp biraz da kavrulup çocuklara rahatlıkla verebilirsiniz. Cin gibi olurlar. Bir. İkincisi mutlaka çalıştıkları zaman test başında, masa başında oturdukları zaman yanına fındık, fıstık, badem ne seviyorlarsa zorlamak yok. Yavrum bugün ne istiyorsun, canın ne çekiyor diye çocuklara sorun. Çocuklar ne yiyeceklerine karar versin. Bir kere ne verelim dediğiniz anda siz bilin ki negatiftesiniz.
Ama seçenekleri bilsinler en azından.
Çocuklara seçenek vereceksiniz. Onların sevdiği, ama eğer ben kola grubu bir şey istiyorum deyince diyeceksiniz ki Karatay dedi ki diyeceksiniz.
Gazlı içecek.
Bu karaciğerinizi yağlandırıyor, beyninizi yağlandırıyor, hasta olursunuz ama onun yerine bu çok daha sağlıklıymış. Beynini çalıştırır. Bakın Roma İmparatorluğu zamanında ruh hastalarına, işte böyle psikoz gibi geçiren kişilere ceviz yediriliyor. Ülkemiz cevizin cenneti. Zeytin çok önemli. Çocukların beslenmesi, büyümesi için. Cevizin içinde veya fındık fıstığın içinde veya bademin içinde veya Gaziantep fıstığının, yer fıstığının, bütün bunlar hepsi bir. Badem. Birisi bana diyor ki hocam, Canan Hoca, Elazığ bademi demedin. Kardeşim ben hiçbir yörenin bademini söylemiyorum. Hepsi sağlıklı. Çok çok önemli. Bunlara çocuklarımızı alıştıracağız. Ev yoğurdu çok önemli. Sizin ikinci soruya geliyorum. Rahat bebekleri uyumak için lütfen ev yoğurdu. Ama içine bal koymayın. Bal uyarır çocuğu. Sinirli yapar çocuğu, uyutmaz çocuğu. Ama evde yaptığınız doğal yaş mayayla doğal bir yoğurdu çocuklara yedirirseniz çocuklar rahat eder. Yalnız bana gelen bir anne şunu söyledi. İşte şeyde bir beklerken, bir yerde otururken beklerken, nerede bilmiyorum, galiba otobüs durağında mı vesaire vesaire. Çocuk bebeği rahatlasın diye bebeğe biberon veriyor. Ve sakinlesin diye biberonun içine bir iki böyle damla, bir iki veya 5-10 damla kola koyuyor, kola.
Bal. Aa, aman hocam gazlı içecek diyelim. Daha bebek bu yani.
Gazlı içecek. Yani düşünün.
Oo.
Onun için annelerin bilinçlenmesi lazım. Çocuklara 2 yaşına kadar hiçbir şekerli bir şey verilmemesi lazım.
2 yaşına kadar şeker yok.
Verilmiyor zaten, yani ben çocuk doktoru değilim. Ama bir anayım, ama çocuk doktorlarının ne yaptığını tabii biliyoruz yanımızdaki yeğenlerimizin çocuklarına vesaire vesaire, gelinlerimizin çocuklarına. 2 yaşına kadar verilmez.
Şeker hiç yok. Aslında mümkünse çok sonra, mümkünse hiç alıştırmamak lazım.
Evet. Evet, mümkünse, ama 2 yaşına kadar, ben onun için şimdi oradan şeye geleceğim. Önemli bir konuya geleceğim. 24 ay, yani 2 yaşına kadar şeker verilmiyor çocuk doğduktan sonra. Ama ana rahminde 24 haftalıkken şeker gönderiliyor. Ne dersiniz buna siz? Ne dersiniz? Buna perhiz, buna lahana turşusu deriz değil mi? Evet.
Peki. Devam edelim. Bu da çok önemli bir soru. Hepimiz su içiyoruz değil mi? Hep aklımıza kazındı kazındı, çok su için, çok su için. Peki. Çok güzel izleyicimiz soru sormuş. Buyurun dinleyelim.
Canan Hocam merhaba. Ben fazla su içiyorum. Fazla su içmenin bir zararı var mı?
Cevabı şimdi.
Teşekkür ediyoruz sorunuz için. Peki fazla su içtiğimizi nasıl anlayacağız?
Şimdi fazla fazla su değil, fazla su değil, fazla su da çok, aşırı fazlası da tehlikelidir.
Az su içtiğimizi nasıl anlayacağız?
Hiç içmemek de tehlikelidir. Her vücut değişiktir. Kimseye fazla ne demek? Benim fazlam sizin normaliniz olabilir. Veya sizin fazlanız benim normalim olabilir. Dünyada 80 milyar insan var, 80 milyar parmak izi vardır. Hiçbir kimse bir kimseyle aynı değildir. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın, bu bir. Ben bunu herkes için söylüyorum. Güzeller için de, herkes için de söylüyorum. Gençler için de.
Vücudunuzda yeterli, optimal, sağlıklı su girip girmediğini anlamanızın bir yolu var. Her zaman söylüyorum. Sabah ilk idrarınızın açık renk olması lazım.
Sabah ilk idrar, yani hiçbir şey yemedik. Tuvalete gittik.
Evet, ilk kalktığınız zaman onu sizden başka kimse bilemez. Eşiniz dahi bilemez, biz dahi bilemeyiz. İdrarınıza bakın. Eğer açık sarıysa, şöyle limon sarısına yakınsa, limonataya yakınsa o zaman bilin ki 24 saat önce ne yaptıysanız o doğrudur. Gayet basit bir şey söylüyorum. Bunu biz sporculara da söylüyoruz. Yani bunu bana tenis hocam söyledi. Tenis oynayan bir insanım ben.
Siz hala tenis oynuyor musunuz hocam?
Zaman zaman. O kadar çok oynamıyorum ama Amerika'da tenis şampiyonluğum var 50 yaş grubunda.
Maşallah bak 70 yaşında görüyor musun? Maşallah.
Şey olarak. Ama burada o zaman işte bize yöneten sporcu hocalarımız su çok önemli sporcular için. Bunu önerirdi. Yani bunlar denenmiş. İdrarınızın rengi açık olacak. Yoksa 2,5 iç, 3 iç, 15 iç. Yok böyle bir şey. Ben biliyorsunuz rakamlara karşıyım. Hiç insan vücudu rakamla idare edilmez kardeşim. Artık bunu unutun. Yok 50 santim, 70 santim, 40 santim, 90 kilo, 57,5 kilo, 300 gram verdim, 500 gram aldım. Bunlar hikaye. Kendinizi kandırmayın. Rahatsanız, iyi uyku geçiriyorsanız, idrar renginiz normalse, başınız ağrımıyorsa, rahat yürüyorsanız, yanınızda, sevdiğinizle beraber, çocuğunuzla beraber koşmuyor, hafif de koşabilirsiniz, ona bir şey demiyorum. Ama rahat konuşabiliyorsanız iyi nefes aldığınızın göstergesidir. O önemli.
Geri başka bir söyleyecek bir şey kalmadı zaten. Sorularınızı unutmadım. Ve mide ameliyatına ne diyorsunuz diye sormuştuk. Çocukları uyuturken yoğurt, ev yapımı yoğurt dedi hocam. Bir sorunun cevabını aldık, devam edeceğiz. Şimdi bunun içinde de ekmek var. Bakalım hocam ne diyecek? Buyurun dinleyelim sorumuzu.
Hocam, ben makarnayla dahil ekmek yiyorum. Zararlı mıdır?
Cevabı şimdi.
Şimdi ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Makarnayla bile ekmek yiyorum, zararlı mıdır diyor izleyicimiz.
Mesela çok güzel bir genel Türk toplumunu anlatıyor hanımefendi.
Ama doğrusu da böyle hocam. Biz ne dersek diyelim, yiyen yok mu?
Doğrusu böyle değil, çok zararlı.
Var.
Ama neden? Çünkü şeker hastasısınız. Yüzünüzden şeker hastası olduğunuz belli. Çünkü doymuyorsunuz. Şeker hastası, şeker hastalığı yedirir. Aynı zamanda da vücudu yer.
Oo, şeker hastalığı yedirir, aynı zamanda da vücudu yer.
Evet. 1955 yılında Türk Diyabet Cemiyeti o zaman adı, yani şimdiki derneğini kuran rahmetli hocamız Muzaffer Şevki Yener bunu söylerdi. Ve ne derdi Muzaffer Şevki Yener? Şeker hastalığı yedirir. O zaman siz dayanamıyorsanız şeker hastasınız, kendinize iyi bakın. Göbek de şişti zaten.